Oyun Kutusu Gormiti'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoyla da karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar bir oyuncak kutu açılımı videosu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Toy Shop'tan Gormiti oyuncak açacağız arkadaşlar. Poş, poşetimizi alalım. Evet, geldi poşetimiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Toy Shop'tan arkadaşlar Lord Keryon alacağız arkadaşlar. Ve şimdi de Lord Keryon açacağız arkadaşlar. Göstereyim size önce. Böyle. Bugün sizlerle Lord Keryon'u açacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Lord Keryon'u açacağız arkadaşlar. Önce şöyle paketini inceleyelim. Lord Keryon Ateş Kabilesi arkadaşlar. Sonra özel fonksiyon için düğmeye basmanız gerekiyormuş. Özel kodu var. Hepsini biriktirmek için harika. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim Gormiti dünyam o kadar çok gelişti ki arkadaşlar. Resmen kötülerden sadece Gret kaldı arkadaşlar. Bir de e, ben yakında size göstereceğim arkadaşlar. E, Eylül'e git. Neyse boş verin arkadaşlar. Neyse şimdi açalım Lord Keryon'u arkadaşlar. Hazırsak başlıyorum açmaya. Şuradan parmağımızı sokuyoruz. Ve açıyorum arkadaşlar. Açtım. Göster. Açtım. Evet. Açtık. Böyle görünüyor. Şimdi arkadaşlar alıyorum. Şu figürümüzü buraya koyalım. Önce şunu alalım arkadaşlar. Böyle. Ben bunları koleksiyon yapıyorum arkadaşlar. Bir koleksiyoncu listesi. Zaten ben bunu önceki Gormiti açtığımız videoda göstermiştim. Yine göstereceğim. Böyle aynı arkadaşlar. Biz Lord Keryon var. İşte. Ve burada da kodu var arkadaşlar. İşte kodu arkadaşlar.
Lord Keryon arkadaşlar. Bunu Gormiti oyununa yazdığınız zaman arkadaşlar size Lord Keryon'u verecektir özel kodu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Lord Keryon'umuzu kendisini alalım arkadaşlar. Önce diskini alalım. Çok sertmiş diski. Biz bunu alalım arkadaşlar, bu diski. Evet arkadaşlar, aldık. Şöyle Lord Keryon'un arkadaşlar logosu. Yan tarafta da adı yazıyor. Lord Keryon. Evet arkadaşlar. Şimdi mızrağını alalım. Mızrağı çok havalı. Mızrağı çok havalı. Şimdi arkadaşlar Lord Keryon'un kendisini alalım. Wow, harika. Evet, onu da alacağız. Önce hazır pilleri çıkmışken pinini alalım arkadaşlar. Işığı yansın diye. Ve pillerini de alalım. Takalım. Ve mızrağını da takalım. Evet arkadaşlar, pelerini taktık. Mızrağını da taktık arkadaşlar. Lord Keryon'umuz böylece hazır arkadaşlar. Çok güzel. Her yerden hareket ediyor. Diz kapaklarından bile çok güzel hareket ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ışığını deneyelim. Pini çıkartmış mıydık? Çıkarttık. Herhalde akşamları yanıyordu. Pili yok galiba. Evet arkadaşlar, öğrendiğimize göre arkadaşlar böyle sabahları yanmıyormuş arkadaşlar. Işığı kapanınca karanlıkta yanıyormuş. Şimdi basıyorum.
Akşamları yanıyormuş arkadaşlar. Şimdi lambayı açalım. Evet arkadaşlar. Lord Keryon'umuzu açtık arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Daha önce açtığımız Gormiti karakterlerini de göstereceğim şimdi arkadaşlar sizlere. Bye bye. Lord Voidus'un ışığı. Evet, videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.